Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte dişlerimi nasıl beyazlatıyorum onun tarifini vereceğim. Bir çay kaşığı e, zerdeçalımız var. E, bir bir e, çay kaşığı kabartma tozumuz var. Krem kıvamını alana kadar burada başta ölçtüm ama e, eksik geldiğini gördüğüm için zeytinyağını ekleyerek devam ediyorum. Varsa Hindistan cevizi yağı da olur. Çok da güzel olur. Önemli olan krem kıvamını alması. Haftada iki defa uygulayabilirsiniz. İlk uygulamadan itibaren dişlerinizin beyazladığını göreceksiniz. Zerdeçalı e, dişinize uyguladığınızda yüz, yüz maskesi yaptığımız gibi sarımtıraklık tenimizde bırakacağını düşünmeyin. Yani tenimizde bırakıyor ama dişimizde bırakacağını düşünmeyin. E, öyle bir sonuç almıyorsunuz. Diş fırçasına ihtiyacımız var. Şu şekil batırıyoruz. Direkt yani diş macunu gibi düşünün. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Yaklaşık bir e, bir dakika çok olur ama otuz saniye kırk saniyeye kadar fırçalamaya çalışın. Ardından duru suyla duruluyoruz. Bu şekil tarifimiz. Bir sonraki tarifim de e, yüz için e, aynı zerdeçalla maske. E, bir tatlı kaşığı yoğurda bir tatlı kaşığı zerdeçal ekliyoruz. Birkaç damla da limon sıkıyoruz. Ben bu iki maskeyi e, çok seviyorum, çok uyguluyorum. Yani ilk söylediğim maskeyi dediğim gibi haftada iki defa uyguluyorsunuz ve dişleriniz pırıl pırıl tertemiz oluyor. Bu yüz maskesini de uyguluyorum. Aslında e, vaktim olduğunda diyeyim. Çünkü birkaç maske uyguladığım oluyor. Haftada değişimli e, uyguluyorum maskeleri. Bu şekilde kıvam alacak. Bunu da direkt elinizle e, fırça yardımıyla uygulayabilirsiniz. Sonra tabii ki yüzünüzü nemlendirmeniz gerekiyor. Gül suyu ya da aloe vera yaprağına ihtiyacımız var. Bu şekilde pamuğu ıslatarak yüzünüzü nemlendirebilirsiniz ya da aloe verayı ikiye bölüp şu şekilde içini açıp yüzünüzü nemlendirebilirsiniz. Hoşça kalın.